Kayıt.
Türkiye'nin en görkemli haber merkezinden iyi akşamlar sevgili seyirciler. Metafor T V Haber Merkezi'nin hazırlamadığı, diğer haber merkezlerinin arakladığı haberleri sunuyoruz.
Devam et.
Ben Efsane Atlas. Görüntü yönetmenimiz suratsız, meymenetsiz, cibiliyetsiz, kadehsiz Rıfkı ve ben bu akşam sizlere haberleri sunacağız.
Evet. Araklamak ne lan?
Ben bir kadınım. Benimle lanını konuşma, lanlı unlu, lanlı unlu konuşma, senin ağzını burnunu kırarım Rıfkı. Ayrıca araklamak, kendisine ait olmayanı başkasından hacılamak, indiregendi yapmak demektir. Ben bilmiyor muyum sanki internette haber merkezlerini değil de haber sitelerini gezip copy paste yaptığını? Ben de buradan okuyorum, Allah'ın cezası.
İşine bakacak mısın sen?
Sevgili seyircilerim.
İki, bir.
Kolay gelsin Efsane abla.
Su veren yok verme.
Arkadaşlar!
Akşam ne yapıyoruz kız?
Arkadaşlar arkamdan durup geçmeyin.
Sessizlik. Üç, iki, bir.
Bu ne Rıfkı? Bu ne Rıfkı? Bu ne Rıfkı?
Ne yapalım Efsane Hanım? Stüdyomuz küçük. Çaycı uçarak mı geçsin? Sekreter tırmanarak mı tırmansın? Ne yapsın? Ne istiyorsun? Neyin peşindesin?
Sen de haklısın Rıfkı. Sen de haklısın.
Hangi konuda?
Çok merak ediyorum acaba Rıfkı.
Neyi merak ediyorsun? Neyi?
Acaba sen hangi içkili gecenin mahsulüsün Rıfkı? Ha?
Sun şu artık haberleri.
Bak tipe. Sen öldüğünde seni hangi imam yıkayacak acaba? Hangi imam? Hangi imam senin pamuğunu tıkayacak?
İşine bakacak mısın sen?
Sevgili seyircilerim, cibiliyetini sorguladığımın Rıfkısı. Prompterımın içine ettiği için maalesef haberleri bu kağıtlardan okumak zorunda kalacağım. Haberler bitince de bu kağıtları dürüp İyice dürüp, rulo haline getirip Rıfkı'ya vereceğim. Artık o ne yaparsa. Saçını başını yırtan görüntü yönetmeninden önce özetler.
Kayıt.
Okullarda yazı kuralları yine değişti. Bundan böyle çocuklar yazılarını eğik değil, düz değil, dikine yazacaklar. Az sonra. Evet.
Devam.
Üniversiteler arası çıkan kavgada öğrenciler birbirlerini çek yağmuruna tuttu. İnanabiliyor musunuz? Çıkan sevgi gösterisinde birçok sayıda gül ve karanfil ezildi. Az sonra.
Arapça söyle.
بعد شوي بعد شوي بعد فترة بعد أترة artık hangisini isterseniz.
Güzel.
Belediyemizin yeni uygulaması A M K büyük beğeni topladı. Az sonra. seksen yedi yaşındaki Emine teyzenin bu bost seksen altmış yedi oluyor.
seksen yedi mi? seksen, seksen, six. Evet fark ettim. seksen. Oyun.
seksen yedi yaşındaki Emine teyzenin bastonu suç unsuru olarak tarihe geçti. Haberlerin detayları az sonra.
Az sonra. Az sonra. Az sonra. Yep, az sonra.
Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki yazılarımız değişmesin. Gün geçmiyor ki günler geçemiyor çünkü yazılar değişiyor. Yazıyı bulan Sümerlerden bu yana sürekli değişen yazı yazma hali bu sene yine değişti. İzliyoruz. Yavrum, koysana şuraya sınıfı.
Heh.
Koy hadi, koy. Ha şöyle.
Yayını kestik.
Yine elektriklerin parasını ödemeniz değil mi Rıfkı?
Tabii, tabii Efsane Hanım. Para ya burada.
Bırakıp gideceğim ulan sizi. Bırakıp gideceğim, kalacaksınız hepiniz burada.